Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün ayın 20'si, 20 Mayıs 2024. Hamzabeyli'deyiz bugün. Şükrü Karan abimizin 5bb bağındayız. Bugün bu 5BB'ye niye geldim? Bildiğiniz gibi 5BB'lerde tane tutumu konusunda sıkıntılar olabiliyor. Genellikle de bu yaşanıyor. Bununla alakalı nasıl tutum yapılır? 5BB'lerde, Amerikan çubuklarındaki tutumunu nasıl arttırırız? Bunu çekmeye geldim buraya. Size tane tutumunu göstermeye geldim yaptığımız uygulamalarla. Bakalım. Umarım beğenirsiniz. Benim hoşuma gidiyor buradaki tane tutumu. Tabii ki silkme vesaire yine oluyor. Hani bir yere kadar müdahale edebiliyoruz ama elimizden geldiğince olay taneyi daha fazla tutturmak. Çünkü biz kurutmalık üzüm yapıyoruz. Sofralık üzüm üretmiyoruz. Bağcıların da genelde 5BB'li olan sıkıntılarını bildiğim için bu videoyu çekmek istedim. Şöyle gösterelim. Buralara hormon uygulaması da yapıldı. Önce bir tane tutumundan sonra bakır kükürt attılar. Ondan sonra hormon uygulamasını yaptılar. Bakır kükürdü amino asitle birlikte veriyorum ben. Bitkisel veya hayvansal. Bitkiseller daha hızlı şey yapabiliyor. Stres alma konusunda daha hızlı çalıştığını düşünüyorum ben. Bitkisel atarsanız iyi olur. Senenin gözlerini beslemek için de hayvansal atarsınız. Yüksek karbon ihtiva ettiği için o ürünler daha iyi olacaktır. Şimdi buradaki tane tutumunu da şöyle göstereyim. Salkım uzunluğumuz şu. Tane tutumumuz bu şekilde. Şuraları da göstereyim yine. Gözüküyordur herhalde. Hormonlara ben yüksek dozda girdirdim bu sene. Bunun sebepleri var. Bu sene biliyorsunuz erken uyandı. Erken çiçek tutumu oldu. Haliyle Bir iki haftalık bize ekstra bir Brix demek bu. Hava sıcaklıkları normal şartlar altında giderse, yani her hafta bir Brix attığını düşünürsek 2 Brix'lik karımız var. Yani ne kadar şişirebilirsek taneyi o kadar çok şekerlendireceğiz. Çünkü 2 haftalık bir avantajımız var. Şuradaki 3 tane tutumu görüyorsunuz. Yani burada önemli olan 5bb şeyleri bilirler. 5bb bağ sahipleri bilirler. Silkmeler çok yoğun olur. Hatta sap kalabilir. Bu diğer Amerikan çubuklarında da vardır ama BB'lerde biraz daha fazla görülebiliyor bu durum. Şimdi ne uygulaması yapıldı onu söyleyeyim. Marka ismi vermeyeceğim ama tabii özel olarak kullandığım markaların ürünleri mevcut. Belki özelden iletişime geçerseniz oradan bir bilgi veririm. Şimdi bakın. Görüyorsunuz değil mi? 5bb. Cumartesi günü hormon uygulaması yapıldı. Tane tutumundan hemen sonra tane tutumuna bakın, buralarda biraz silkme yapmış görüyorsunuz. Tane tutumundan hemen sonra bakır hidroksit artı 100 litre 400 gram kükürt uygulaması yaptık buraya. Yani çok ideal bir tane tutumu. Benim görmek istediğim tane tutumları bunlar. Eğer güzel de şekerlendirebilirsek güzel güzel mahsuller alacağız buradan. Salkım uzunluğumuzu göstereyim. Evet, ne bakın. Evet, şu tane tutumun güzelliğini görüyorsunuz değil mi? Pançaklanmaların güzelliğini görüyorsunuz. Bakın. 5bb üzeri K7.
BB'lerden silktirenler beni bulabilirler. İletişime geçebilirler. Daha hatta aklımda birkaç farklı bir şey daha var benim ama onları artık seneye uygulayacağım. Onların da belki tek uygulamayla direkt silkmenin önüne geçeceğiz. Ama onu daha denemediğim için öneremiyorum ne yazık ki. Şimdi buraya çiçekten önce, çiçeğe bir hafta kala daha doğrusu şöyle söyleyeyim. %1'lik bakır atıldı. Ondan 3 gün önce bir bakır kükürt atıldı. Yani hep durdurmaya çalıştık bitkiyi, öyle söyleyeyim size. Ondan sonra çiçeğe çok yakın kuadrisle potasyum fosfit atıldı. Hani buradaki tane tutumun tabii birkaç farklı bir şeyler daha var da artık çok da teferruata girmek istemiyorum ama bileceğiniz şeyler şunlar. Çiçeklenme ile ilgili. Şimdi Amerikan Sultani çekirdeksizlerde yalancı partenokarpi dediğimiz bir olay vardır. Bu olay nasıl gerçekleşir? Tozlaşma sağlanır. Erkek organlar polenleri üretir. Stigmada, yani dişicik borusunda tozlaşma, hava şartları güzel bir şekilde giderse, herhangi bir yağmur vesaire, çok aşırı rüzgar olmazsa ne yapar rüzgar? Dişicik tepesini kurutur. Değil mi? Stomaların kapanmasına sebep olur. İşte gelişim hormonları düşer vesaire. Çiçek stigmanın orası kuruduğu için tozlanma düzgün gerçekleşmez. Yağmurda da aynı şekilde o ıslatır stigmanın üstünü. Bu sefer yine döllenme daha başlayamadan, tozlanma gerçekleşmeden gerçekleşemez ve döllenme yani ovaryuma yaklaşması lazım diyeyim. Basitçe. Onu yaklaştırabilmek için de o polen tüpü oluşuyor onun içinde.
Polen tüpünün uzaması istenir. O uzamayı da sağlayan şey bordur. Çinko şu çilkimleri pançaklaşmasına sebep olur. Çinko boru birlikte atmalarının sebebi budur. Yani bilen insanlar için konuşuyorum. Ben bir de kalsiyum uygulaması yaptırıyorum. Kalsiyumu da çiçekten bir hafta önce atarsanız iyi olacak. Çünkü taşınması falan biliyorsunuz ağır gerçekleşiyor. Kalsiyum atabilirsiniz. Çiçek saplarını sağlamlaştırıyor. Hücre duvarının yapısında görev alıyor, biliyorsunuz bunu. Bu da ekstra tutum oluyor. Diğer uyguladığımız quadris, potasyum fosfit, bunlar biraz bitkiyi sıktığı için çiftçi diliyle fitotoksite aslında yaratıyor. Onlar da bitkiyi durdurarak o aşırı vigordan dolayı, Amerikan çubuklarının yani kuvvetli gelişmesinden dolayı olan silkmenin önüne geçiyor. Yani besin elementi olarak bor, kalsiyum. Durdurma için kullandığımız ilaçlar quadris ve potasyum fosfit. Demin alüminyum fosfit dedim galiba, hatırlayamadım. Potasyum fosfit atacağız. Ne kadar atacağız? 100 litreye 100 cc kadar quadris ve 100 litreye 100 cc kadar potasyum fosfit atacağız. Bunları bu şekilde yaparsanız çok iyi sonuçlar, gördüğünüz sonuçları alma ihtimaliniz artar diyeyim. Tabii ki de öncesinde besleme yine önemli. Yani bu kademe kademe olan bir şey. Yani direkt olan bir şey değil. En son artık çiçeklenmeye doğru yapacağınız şeyleri söyleyeyim. Onun arkasında da tabii daha yapılan şeyler var. Ama onları zaten videolarda bahsetmiştim. Gördüğünüz gibi bu 5bb, bakın. Şu tane tutumuna bakın. 5bb biliyorsunuz çok hem verimlidir çünkü kuvvetli bir anaçtır kendisi. Hem K7 üstünde anaç kuvvetli. Topraklarımız da kuvvetli. Ne oluyor? Aşırı silkme yapıyor. Ama tutturabilirsek güzel de verimler alabilirsiniz. Yani bugün bunu göstermek için video çekiyorum burada. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Seneye denerseniz görürsünüz. Olumlu dönüşler yaparsınız. Yani ben başaracağınızı düşünüyorum. Şimdilik diyeceklerim bu kadar.
Neye değinebiliriz? Bir de şöyle bir düşüneyim. Evet, çiçekten sonra işte hormon uygulaması. Hormonla şişireceğiz başta söylediğim gibi. 5 gün sonra veya 6 gün sonra, 5-6 gün sonra hava şartları hangisinde daha iyiyse ona göre ikinci şişirmeyi atacağız. İşte biz kurutmalık üzüm yapıyoruz. İşte iki kere şişirme girilir mi diye düşünebilirsiniz. Ondan bakın burada sikmiş mesela. Üst taraf durmuş, alt taraf sikmiş. Ama genel olarak tutum güzel olduğu için sorun yaratmayacak. Zaten 5 bebeğe sahip olan bağcılar şu anda ne demek istediğimi gayet iyi anlıyordur. Durum bu şekilde. Hormonla alakalı en son şeyi söyleyeyim. İki kere atarsınız. Tanenin hacmi zaten artacağı için atıyorum 2 gramdan 3,5 grama çıkacak. 3 grama çıkacak bir tanesi. İkinciyi de uyguladığınızda. Ekstra bir de kademe de var bu yıl. Arkadan gelenleri de şişirmemiz gerekiyor. Yani ona takılmayın. Ama normalde zaten takılmamanız lazım. Çünkü onu siz potasyumla işte amino asitlerle vesaire beslediğiniz zaman o zaten şekerlenecektir. Hadi 1x'i %2 geri gitse bile tanenin hacmi çok fazla artacağından orada yine %10'luk, %15'lik, belki %20'lik bir şey olacak, verim artışı olacak. Yani ikinci hormonları da mutlaka atın. İşte biz kurutmalık üzüm yapıyoruz deyip şey yapmayın yani. Atmamazlık yapmayın. Zaten sene dediğim gibi bize artı %2 bir Brix sağlayacak. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bol kazançlarınız olsun. Takipte kalın. Hoşça kalın.